Az önce de nafaka ile ilgili bir haberimiz vardı. Hatta bugüne kadar birçok nafaka haberi getirdik ekranlarınıza ama bu diğerlerinden çok farklı değerli izleyenler. Yargıtay boşandığı karısına dava açan yetmiş sekiz yaşındaki adamın nafaka almasına karar verdi. İşte o ilginç karar ve ayrıntıları.
Kaç yıllık evlisiniz?
Kaç yıllık evliyiz? altmış.
Siz Allah göstermesin eşinizle boşansanız ona nafaka davası açar mısınız?
Olur mu öyle şey ya?
Sürekli eşitlikten bahsettiğimiz için onun için pek de tuhaf gelmedi bana.
Kadın erkek eşittir.
Diyarbakır'da yarım asırdır evli olan çift anlaşmazlık nedeniyle boşanma kararı aldı. Kadın kocasını terk edip çocuklarının yanına yerleşti.
Sonrasındaysa olanlar oldu. Evde yalnız başına kalan yetmiş sekiz yaşındaki adam eşine tedbir nafakası davası açtı.
Siz olsaydınız dava açar mısınız?
Hanım bir boşansın açarız ya. Problem değil. <laughs>
Bence onursuzluk erkeğin bir bayana nafaka davası açması.
Hakkın varsa açsın tabii, onun hakkı varsa.
Bir erkeğin kadına nafaka davası açtığını duymuş muydunuz?
Hayır, duymadım.
Hep kadına mı açacak nafaka davasını? Biraz da nasıl kadına nafaka davasını?
Mahkeme iki tarafında ekonomik durumunu inceledi.
yetmiş yaşındaki kadın emekliydi, aylık geliri sabitti. yetmiş sekiz yaşındaki adamınsa herhangi bir geliri yoktu.
Gelir düzeyine göre kadın ne kadar talep edebiliyorsa erkek de o kadar talep ediyor.
O dava yetmiş sekiz yaşındaki adamın lehine sonuçlandı.
Kazanıyor.
Evet.
Süper. Eşitlik var, çok güzel.
Şimdi eski eşi ona ayda üç yüz lira nafaka ödeyecek.
Helal olsun adama.
Az olmuş. En azından bin üç yüz lira olması gerekiyor.
bin üç yüz.
Tabii.